Herkese merhaba. Bugünkü dersimizde Mastercam'de katı komutlarına devam edeceğiz. Ee, kabuk malpayı ile başlayalım. Hemen şuradan bir katı çizelim arkadaşlar. altmışa altmışa eksi otuz dedim. Yani onayladım. Kabuk malpayı ile geliyorum arkadaşlar. Katıyı seçtim. Onayladım şöyle. Bakın e, yön bir dersem şöyle geldiğim zaman e, malzemenin iç tarafına doğru bir ölçü verecek. Yön iki dersem dışına doğru. Burada yazdığım benim e, et kalınlığına göre gerçekleştirecek. Her ikisi de dersem zaten e, hem içe hem dışa e, isterseniz dışına üç, içine iki olacak şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. E, burada da artık değişken faktörleriniz neyse e, işlemlerinizi o şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Kabuk malpayı komutu da bu şekilde. Geliyorum, sildim. Tekrar bir şöyle hızlı bir katı çizelim. altmışa altmışa eksi altmış olsun. Tam bir küp olsun. E, çekme açılarına geliyorum arkadaşlar. Çekme yüzeyleri. Taslak ve referans yüzeylerin açısına kesişimine bağlı olarak yüzeye bir açı ekler diyor. E, geldim şöyle işaretledim. Onayladım arkadaşlar. İşte hangi yüzeye doğru bir e, çekme yapacağız diyor. Dedim ki bu yüzeye göre bir çekme yapacağız. Bakın elli derece dersem bu şekilde şuraya doğru bir elli derece e, malzeme açı verdi. beş derece dersem de beş derece dedim arkadaşlar. E, ters yapmak istiyorsanız da, yani bu tarafı sabit tutup aşağı doğru bir beş derece yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Yukarı yapmak istiyorsanız da bu şekilde e, gerçekleştirebilirsiniz. E, diğer çekme e, komutlarına gelip çekme kenarı diyor. Burada e, çekerek taslak oluşturmak için bir yüzey seçtim. Dedim ben bu yüzeyi seçeceğim. E, vurgulanacak yüzey için bir referans kenarı seçtim. Dedim ki bu referans kenarına göre e, Enter diyorum şöyle. Bir de şurayı seçtim arkadaşlar. İkinci bir yüzeyi seçtim. Geldim ona göre. Şöyle bir daha yapalım. Geldim seçtim. Geldim seçtim. Şu şekilde. Kesi çekmek için bir yüz seçin veya devam etmek için Enter'a tıklayın. Ben devam et diyorum. Geliyorum. Şuraya doğru bir çekme yaptım. Tabii bu elli derece değil de şöyle yapalım. <clears throat> iki derece gibi, bir derece gibi e, yapabilirsiniz. Tabii şunu bir daha işaretledim, yanlış seçtik. Geldim. Benim referans kenarı şurası olsun.
Enter dedim. Bu yüzeye göre, bakın şu yüzeye göre elli derece, beş derece ya da on derece bir e, çekme işlemi gerçekleştirmek isterseniz de bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Tabi bu e, sizin ister çizim e, yapıp da yapabilirsiniz. İsterseniz de e, bir parça yaptığınız zaman <clears throat> bu parça eğer bir kalıp parçasıysa e, bunda bir beş derece iki derece bir çekme payı e, varsa e, tasarımınızda e, bunları bu şekilde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çekme düzlemine geliyorum. Çekme düzlemine de geldim. Şunu işaretledim, onayladım. Ee, burada on derece diyor, düzlem diyor. Hangi düzleme göre arkadaşlar? Bakalım şöyle. Diyelim ki arka düzleme göre şöyle on derece fazla geldi demek ki. beş derece veya iki derece diye yazabilirsiniz arkadaşlar. Ee, tabi burada dediğim gibi e, seçtiğiniz faktörler çok önemli. İşte hangi yüzeye göre yapmak istiyorsanız şöyle sağ tuş üstten diyelim. Bakın şöyle üstten dediğim zaman bakın ne oldu? Bu tarafa doğru bir çekme açısı gerçekleştirdi. İşte beş dersem ona göre, tersini yap dersem de buna göre bir çekme açısı işlemi gerçekleştirmiş oldu arkadaşlar. Ee, çekme komutları da bu şekilde. Şimdi düzlem burada, yüzey levhaya burada. Bunları görelim hep birlikte. Sağ tuş izometrik dedim. Tekrardan bir şöyle katı oluşturalım. Şöyle yüzde doksana eksi yedi. Geldim, onayladım. Düzleme burada dediği zaman arkadaşlar e, bize soruyor hani hangi katıyı yapmak istiyorsun? Dedim bu katıyı yapmak istiyorum. Onayladım. E, burada eğer düzlem adı varsa arkadaşlar düzlem adına göre de işlem gerçekleştirebilirsiniz. Ama ben bunu şu şekilde yapacağım. E, bu şekilde yapmak e, yani burada çizgi var, elemanlar var, dinamik düzlem var, adlandırılmış yüzey var. Adlandırılmış yüzeye gelip burada işte e, parçanın sağ tarafına göre diyelim. Ben bir işlem gerçekleştirmek istiyorum. Trimlemek istiyorum. E, bu şekilde de trimleme yapabiliyorsunuz ama size daha farklı bir yöntem göstereceğim. Mesela diyelim ki şuradan şuraya bir çizgi çektim. Tamam. Geliyorum katıya. Düzlemi burada dedim. Geldim, seçtim. Çizgiyle yapacağım arkadaşlar. Enter dedim. Çizgiyle yapacağım. Geliyorum şöyle çizgimi aktardım. Şuradan. Bakın bu şekilde isterseniz burayı çoğaltıp azaltabilirsiniz. İsterseniz de farklı bir metot daha var. Onu göstereceğim size. Düzlemi buraya geldim tekrardan. Katı model bu. Çizgi bu. Şöyle. Enter dedim. Çizgiyi seçtim.
Şimdi katıyı ayır böl dersek arkadaşlar katıyı bölecek. E, düzlemlerle ilişkilendirmeyi de seçtim. Mesela ne oldu bizim parça? Şu şekilde oldu. Yani bu ayrı bir katı olmuş oldu. Şu da ayrı bir katı olmuş oldu. Yani bunu tutup dinamikle şöyle çektiğiniz zaman şöyle çektiğiniz zaman bakın bu şekilde e, parçayı ikiye ayırmış oldu. Evet dedim. Bakın ikisi de ayrı ayrı bir parça olmuş oldu baktığınız zaman. Ya da şöyle bir şey daha yapalım. Ee, mesela değişik bir şekil çizelim. Geldim ne yapalım? Şöyle bir koni yapalım hep birlikte. Geldim onayladım. Ee, şimdi ben koniyi şuradan uçurmak istiyorum diyelim. Geldim şöyle önden dedim. Şöyle tel kafesten bir çizgi çektim bıraktım. Komutuma geliyorum tekrardan katıya. Düzlemi burada dedim. Hedef dedim, parça bu. Onayladım. Çizgiyi de şunu seçtim arkadaşlar. Tam tersi derseniz de şöyle bir ölçü verip ya da bu malzemeyi tam ortasına getirelim şöyle. Dinamikten. Dışarıda olduğu için dışarıdan yapmaz. Geldim onayladım. Enter'ladım. Çizgiyi seçtim şöyle şu şekilde. Sağ tuş. Şöyle katıyı ayır böl dediğim zaman bunları iptal ediyorum. Şöyle önden dedim arkadaşlar. Ee, isterseniz sadece şuraya bırakmak istiyorsanız buraya da bırakabilirsiniz. Buraya bırakmak istiyorsanız buraya da bırakabilirsiniz. Katıyı böl dediğiniz zaman da ne demiştik? Ee, burası ayrı parça, burası ayrı parça oluyor. Ama siz komple e, böyle trimleme işlemi gerçekleştirmek istiyorsanız e, buradan da yapabiliyorsunuz arkadaşlar. E, yüzey levhaya burada diye bir seçeneğimiz var. Onu da hep birlikte görelim. E, gene bu parça üstünden devam edelim. Sağ tuş üstten dedim. Geliyorum. Burada dikdörtgene bastım. Merkeze sabitle dedim şöyle. Sabitledikten sonra şöyle bir yapı yaptım arkadaşlar. Açısı falan önemli değil. Şimdi bunu dinamikle yukarı kaldıracağım. Geldim. Şöyle yukarı doğru kırk milimetre kaldırdım. Şimdi dinamikle de şuna bir açı vereceğim diyelim. Şöyle beş derecede açı verdim. Ee, yüzey oluşturma komutuna geliyorum arkadaşlar. Hem yüzey oluşturmaları da görmüş oluruz. Bu, bu parça düz sınır olduğu için düz sınırdan oluşturabilirim. Geldim, seçtim. Onayladım. Bakın şu şekilde e, bir yüzey oluşturdum. Tekrardan katıya geliyorum. Yüzey levhaya bu da dedi. Benim katı modelim bu. Yüzeyim de enter dedim. Yüzeyim de dedim bu. Ee, isterseniz parçayı kırpabilirsiniz, ayırabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Ee, parçayı aşağısını yok etmek istiyorsanız bu şekilde. Üst tarafı yok etmek istiyorsanız bu şekilde. Ya da parçayı iki ayrı parça olarak e, yapmak istiyorsanız da sabit bırakıp mesela dinamikte getirdim bu parçayı. Geldim. Şu şekilde de parçaları ayırabilirsiniz arkadaşlar. Yani burada tamamen e, sizin tercihinize kalmış bir şey. Mastercam'de e, nasıl yapmak istiyorsanız, parçanızı nasıl oluşturmak istiyorsanız o şekilde de oluşturabilirsiniz. Yerleşim düzenine geçelim. E, bu da güzel bir komut arkadaşlar. E, Mastercam ne demiştik? Aynı zamanda bir tasarım ve e, çizim bir programı olduğu için e, antetli e, bir çıktı almak istiyorsanız da e, bu komutu kullanalım hep birlikte. Bunun için basit bir şey çizelim şöyle. Tel kafese geldim. Şöyle bir daire merkez noktası dedim. İşte çapımız yüz elli olsun. Onayladım. Dairesel delikler dedim şöyle. Bu çap da elli milimetre olsun. Yani merkez çap elli olsun. Yay çapları da beş olsun. Böyle şu şekilde katımızı oluşturdum arkadaşlar. Ardından katıya geliyorum. Profil çekerek geldim. Şimdi e, bu zincir metodunda tek tek seçiyoruz. Ben hepsini birlikte seçmek istiyorsam şöyle işaretleyip onaylıyorum. Böyle yaptığım zaman hepsini yapmış oluyor. Geldim OK dedim. Yerleşim düzeninde bize üç boyutlu bir, e, üç görünüşlü bir e, antet verecek. Burada Solid şablon dosyası kullan diye bir şey var. Eğer sizin oluşturduğunuz e, bir şey varsa e, Mastercam'de e, kendi e, antetiniz, o anteti de e, burada Shared Mastercam'in içerisine e, koyabilirsiniz arkadaşlar. Burada da e, ulaşacağınız yer e, normal Mastercam'e giriyorsunuz. Ortak, şöyle göstereyim. Kullanıcıların içerisinde ortak, ortak belgeler, Shared Mastercam. Burada design içerisinde e, yerleştirdiğiniz bir e, Mastercam e, klasörü olur ya da e, X T olur ya da AutoCAD dosyası olur. E, varsa antetiniz buradan da çekebiliyorsunuz arkadaşlar. E, ben normalde e, Mastercam'in kendi e, şeyini seçmek istiyorum. Burada da e, dört görünüş mü, işte D I N e, formatında mı, A N S I formatında mı, işte üç görünüş mü olsun, yoksa sadece bir izometrik mi olsun diye. Fark etmez. Dim modunda seçtim. Ee, ardından işte dikey mi olsun, yatay mı olsun, A dört mü olsun, A üç mü olsun. Ee, bu tamamen size kalmış bir şey aslında arkadaşlar. Nasıl e, çıkarmak istiyorsanız o şekilde çıkartabilirsiniz. Geldim, onayladım. Onayladıktan sonra geliyorum şöyle şu şekilde. Sağ tuş üstten dedim. E, tabii parça biraz büyük olduğu için e, ne yapmam lazım? Bunları e, daha değişik bir formatta, yani A üçte, A ikide olur. E, o şekilde çıkartabilirsiniz. Burada ayaklardan işte A dördü e, A üçe çekmek istiyorum dedim. Bakın buradan da çekebilirsiniz. Ya da e, A ikiye basmak istiyorum dedim. Şu şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ya da şablon dosyanız varsa şablon dosyanız ölçekte verebiliyorsunuz oradan. İşte e, bire bir mi olsun, yoksa bire iki mi olsun, bire üç mü olsun gibisinden. E, biz bire bir olmasını tercih edelim. İçerikte de görünüş ekle diyor arkadaşlar. Farklı bir görünüş eklemek istiyorsanız malzemenin sağından solundan eklenebilirsiniz. E, görünüşleri çıkar dediğiniz zaman e, görünüşleri çıkartabilirsiniz. E, çizgiler e, tümünü değiştirden şöyle yaptığınız zaman arkadaşlar bakın e, görünür görünmez çizgileri de e, işaretleyebiliyorsunuz. İşte tümünü gizle dediğiniz zaman sadece şöyle bir e, işlem gerçekleştirebilirsiniz. Bir görünüm dediği zaman e, burada hangi malzemeyi seçmek istiyorsanız onu da seçebiliyorsunuz. Tümünü değiştirden bu şekilde yaparsanız da e, görünmez olaylarını gerçekleştirebilirsiniz. Onayladım. Geldim şöyle. Ne yapıyorduk? Shift'e şöyle bastım. Burayı seçtim. Ve diğer kısımları da şöyle seçtim. Dinamiğe geldim. Buradan taşı dedim şu şekilde. Yani ne oldu? Bizim parçamızın içerisinde hem teknik resim e, formatında oluşturdu. Hem de e, parçamızı burada sabit bıraktı. Eğer isterseniz de ölçülendirme yapabilirsiniz. Ölçülendirme nereden yapıyorduk? Ölçülendirme menüsünden. Dairesele geldim şu şekilde. Bakın çap yüz elli. Ardından mesela şöyle onaylayalım. İşte dikeyden de kalınlığına bakmak istiyorsanız da şu şekilde yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.